Arkadaşlar alkışlarınızı alayım bu arada. Evet. Evet.
Ee, burada e, on beş resim öğretmenimiz ve e, otuz civarında da diğer e, branşlarda öğretmenlerimizin e, el emeği göz nuru resim çalışmalarını şu anda burada sergilemekteyiz. İki gün sürecek bir etkinliğimizdir. Bugün ve yarın e, e, resimlerimiz e, vatandaşlarımızla e, bir arada bulunma fırsatı bulacaklardır. Öğretmenlerimiz kendi eserlerini e, sunma fırsatı bulacaklar burada. Güzel sahibi güzelliğini görmek ve göstermek ister. Burada öğretmenlerimizin de el emeği göz nuru eserleri okullarımızda tabii ki o öğrencilerimizle bir arada bulunuyordu ama biz bu eserlerin bizim halkımızla da buluşmasını istiyorduk. Bu sergimiz buna bir vesile olmuş olacak. Çok büyük bir emek var. Öğretmenlerimiz bu vesileyle kendi sanatlarını daha da ileriye taşıma fırsatı bulmuş olacaklardır.
E, bu yıl e, geleneksel hale gelen Kayapınar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde e, resim sergisinin açılışına geldik. E, buradaki amaç e, eğitimin salt e, akademik başarıdan ibaret olmadığı, bunun yanında sosyal, e, sportif, sanatsal faaliyetlerin de önemli olduğunu, zaten yeni maarif modeli kapsamında bu tür etkinliklere daha fazlasıyla yer verilmesi gerektiği noktasında e, yeni maarif modeliyle birlikte değişiklikler yaşandı. E, bu amaçla e, biz de il adına Kayapınar ilçemizin güzide sanat sergisini açmaya geldik. E, hayırlı olsun. E, bu çalışmalar dilerim ki bütün ilçelerimize, ilimize örnek olur. O anlamda katkı sunan tüm öğretmenlerimize, Kayapınar ilçemize, E, yöneticilerimize teşekkür ediyoruz.
E, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, önderliğinde e, bir sergi açma planımız oldu. Amaç e, sanata duyarlı olan, resimle uğraşan e, öğretmen arkadaşlarımızın çalışmalarını böyle bir e, mekanda sergileyip halkımıza tanıtmak e, ve e, diğer arkadaşlarımızı da buna teşvik etmek. E, sergimiz e, iki gün sürecek. Cumartesi, pazar günleri açık olacak. E, yaklaşık elli yedi tane eserimiz bulunuyor. on dört on beş tane öğretmenin katılımı var. E, çalışmaların kimisi yağlı boya, akrilik boya, e, karışık teknikle rölyef çalışmalar da mevcut. E, bu şekilde çalışmalarımızı e, halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz ve e, halkımızın da gelip e, gezmesini bekliyoruz.
E, bu sergiye atık malzemelerle çalıştık. Atık malzemelerimizi önce beyaz tutkalla yapıştırıp üzerine siyah boya, akrilik boya sürdükten sonra da yaldız boyayla en son şeklini veriyoruz. Burada amacımız atık malzemelerle sanat ortaya çıkarmak. İlgi güzel. Ben daha önce de katılmıştım. Bayağı ilgi var. Ee, öğrencilerimiz de velilerimiz de gelecekler. Ee, öğretmenlerin, farklı branşlardaki öğretmenlerin de bu sergiye katılmaları ayrıca güzel.
Hazır mıyız? Ben hazırım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.